Arkadaşlar, şimdi ısı sıcaklık konusuna bir değinelim dedim. Bu konuda önce iç enerji kavramını açıklamamız gerekir. Atom veya e, moleküllerin hareketiyle ilgili enerjilerin toplamıdır arkadaşlar iç enerji. Yani bir maddenin içen, içindeki bütün moleküllerin bakın öteleme, dönme ve titreşim enerjileri ile moleküllerin potansiyel enerjilerinin toplamıdır arkadaşlar. Yani ötelemesi, dönmesi, titretime, titreşim enerjileri ve moleküllerin potansiyel enerjilerinin toplamı. Bütün enerjilerinin toplamı anlamına geliyor. İç enerji sıcaklıkla bağlantılıdır arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça iç enerjisi de artacaktır. Bununla birlikte sıcaklık değişmeden de iç enerji değişebilir. Hal değişimi durumlarında sıcaklık değişmez ancak iç enerjisi değişir. Burada arkadaşlar hal değişimi konusuna da giriş yapacağız zaten. Şimdi iç enerji ısı değişimiyle değişebilir. Maddeye verilen ısı iç enerji artışına neden olur. Bununla birlikte ısı enerjisi değişmese de iç enerji değişebilir. Örneğin kapalı kaptaki bir gaz sıkıştırılırsa ısınır ve iç enerjisi artar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iç enerji neye eşit? Kinetik enerjisi, öteleme, dönme, titreşim ve potansiyel enerjisi, bunların hepsinin toplamına biz iç enerji diyoruz. Bunun genellikle arkadaşlar ısı ile çok karıştırılır. İç enerji eşittir ısı değildir arkadaşlar. Bunu açıklayacağız. Transfer edilen ısı. Yani şimdi ısı konusuna geldik. Bakın transfer edilen yani alınan ya da verilen anlamına gelecek. Fiziksel bir iş yapılmaksızın maddeler arasında sadece sıcaklık farkından dolayı alınıp verilen enerjiye ısı deniyor. Şimdi burada bir maddenin ısısı diye bir şey yoktur. Bakın en çok karışan ifade budur. Üniversite sınavında da hep bu ifadeyle ilgili soru çıkar T Y T'de muhakkak. Şimdi bir maddenin ısısı diye bir şey yoktur ifadesini bir açmak istiyorum. Yani elimde bir tane diyelim ki bir demir parçası var. İşte içinde molekülleri var bunun. Demir molekülleri var. Bu moleküllerin bir enerjisi var. Bu enerjileri bize iç enerjiyi veriyor. Bu enerjilerin toplamı iç enerjiyi veriyor.
İç enerjiyi veriyor. Ama ısıyı vermiyor arkadaşlar. Çünkü iç enerji eşittir ısı değil demiştik. Isı neydi? Transfer edilen bir enerjiydi. Yani ben başka bir madde daha getirdim. Bu A maddesiydi. Bu B maddesi olsun. İşte A maddesi B maddesine bir enerji verirse ya da A maddesi B maddesinden bir enerji alırsa, işte bu alınan ya da verilen bu enerjiye biz ısı enerjisi diyoruz. Demek ki ısı bir enerji ama alınan ya da verilen bir enerji. Bu ısıyı e, varsa ortada, ısı varsa ortada demek ki bir sıcaklık değişimi vardır. Yani diyelim ki A maddesi otuz derecelik bir madde olsun, B maddesi de on derecelik bir madde olsun arkadaşlar. Bunlar birbirlerine temas ettiklerinde ya da işte ısı alışverişi olan bir ortama getirildiğinde, yani yalıtılmış bir ortam değil de dışarıyla yalıtılmış da içeride değil. E, o zaman ne olacak? A maddesinin sıcaklığı düşecek, B maddesinin sıcaklığı yükselecek. Bu ikisi otuz ile on derecenin arasında bir yerde buluşacaklar. Tamamen özdeş cisim, cisimse eğer bunlar, o zaman yirmi derecede buluşurlar. Çünkü otuz ile onun aritmatik ortalaması yirmi derecedir. Eğer özdeşlerse. Farklıysa farklı şeyler olacak. Ona ileriki konularda gireceğiz arkadaşlar. Şimdi ne oldu? otuz dereceden yirmi dereceye düşerken ısı verdi, enerji verdi. Enerjisi azalınca yirmiye düştü. Peki bu on dereceden yirmi dereceye çıktı değil mi arkadaşlar? O zaman bunun verdiği ısıyı aldı. Demek ki B maddesinin aldığı ısı enerjisi A maddesinin verdiği ısı enerjisine eşittir arkadaşlar. Bu durumda ısı ile e, iç enerji aynı anlamda değil ya da ısı eşittir sıcaklık anlamında değil. Burada en önemli şey şu: A maddesinin ısısı B maddesinin ısısından büyüktür İfadesi anlamsız bir ifade. Neden? Çünkü A maddesi şimdi durduk yerdeyken, B maddesi de şurada durduk yerdeyken, aralarında herhangi bir ısı alışverişi yokken A'nın verdiği ısı ya da aldığı ısı B'ninkinden çoktur diye bir ifade çok mantıksız olur. O yüzden tek başına bir maddenin ısısından bahsedilemez arkadaşlar. Evet. Ee, bir de tabii burada ısı daima sıcak maddelerden soğuk maddelere doğru akar arkadaşlar. Bakın otuz dereceden on dereceye geçer demiştim. Bunu da açıklayalım. Ve birimi kaloridir. Kalorimetre kabı yardımıyla hesaplanır.
Sıcaklığa gelelim şimdi. Sıcaklık arkadaşlar bir maddenin taneciklerinin sahip olduğu ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Yani ortalama kinetik enerjisidir desek yanlıştır tam kelime olarak. Ama ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür demek de bizim için burada doğru olur. Sıcaklık bir enerji türü değil. Enerji türü değil arkadaşlar. Sıcaklık bir his. Bizim soğuk ya da sıcak hissetmemizle alakalı bir olay. Biliyorsunuz bir madde kimine göre sıcakken kimine göre soğuktur. Sıcaklık maddenin cinsine ve miktarına bağlı değildir. Yani kocaman yirmi tonluk bir kütleli cismin sıcaklığı yirmi derece ise e, tutup da biz bunu yarıya düşürdüğümüzde on derecedir diyemeyiz. Biz bunu yine yirmi derece yapabiliriz. Daha fazla da yapabiliriz. Yani arkadaşlar maddenin cinsine ve miktarına bağlı değildir. Temel bir büyüklüktür. S I birim sisteminde de birimi Kelvin'dir. Biz bunu geçen dönem, yani birinci dönemde anlattık. Temel büyüklüklerde ne demiştik arkadaşlar? Kodlama yaptık. Kısa muz demiştik. Bir tekrar olsun diye yazdım buraya. Buradaki S harfini sıcaklık ve birimini de Kelvin dedik ve Kelvin, neden Kelvin uluslararası birim sisteminde, S I birim sisteminde bunu da anlattık. Mutlak bir sıfır değeri vardı biliyorsunuz. Gerçek bir sıfır değeri vardı. Evet, termometre ile ölçülür. En düşük sıcaklık mutlak sıfır noktası sıfır Kelvin. Yani bizim için eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece olarak kabul edilmiştir. Bunu termometreler kısmında ayrıntıya gireceğim. Ee, bilim insanları bu sıcaklığa ulaşamamıştır arkadaşlar. Yani sıfır Kelvin'e. Termometre ile ölçülür dedik. Termometreler maddenin ısı etkisiyle genleşme özelliğinden yararlanılarak yapılmıştır. Termometreler suyun donma ve kaynama sıcaklığını ölçerek bölümlendirilmişlerdir arkadaşlar. Şimdi termometrelerimize bakalım. Biraz büyütebilirsek, büyütemedim. Termometreler. Termometreler katılı termometre, sıvılı termometre ve gazlı termometreler olarak üçe ayrılıyor. Katılı termometreler metal, dijital termometreler olarak ayrılıyor. Sıvılılar alkollü ve civalı, gazlılar da ibreli, dijital olarak ayrılıyor. Tabi son zamanlarda biliyorsunuz bir de temas etmeden ölçen termometreler de ortaya çıkmıştır.
Evet, burada katılı termometreler çok yüksek sıcaklıkları ölçmek için daha kullanışlı olur arkadaşlar. Bakın, metal termometreler genleşme prensibiyle çalışırken yüksek sıcaklıkların ölçülmesi amacıyla kullanılır. Sıvılı termometreler sıvıların genleşme prensibiyle, gazlı termometreler de gazın basıncının artmasına göre çalışır. O da aslında gazların genleşmesinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Evet, dijital termometrelerde lazerli termometre sıcaklığı uzaktan ölçer. Kızılötesi ışınların yansımasını algılayarak sıcaklığı ölçer. Sıvılı termometrelerin duyarlılığından bahsetmiştik arkadaşlar hatırlarsanız. Sıvılı termometreler içinde sıvı bulunan ince cam boruda oluşur. Cam borunun altındaki geniş bölmeye hazne denir. Şu bölmeye biz arkadaşlar hazne diyoruz. Termometrede kullanılacak sıvının renkli olması sıcaklık derecesini okumada kolaylık sağlar. Yani kırmızı renkli, bakın buradaki şekildeki ve bu yükselip alçaldığında daha rahat okumamızı sağlar. Bu duyarlılığı arttırmak için, duyarlılık aslında hassasiyettir. Yani ölçebildiği en küçük değere biz duyarlılık deriz herhangi bir aletin. Bunu arttırmak için termometrede genleşme katsayısı büyük sıvı kullanılmalıdır. Bu şu haznedeki sıvının genleşmesinin büyük olmasını istiyorum. Bu ne demek? Mesela dışarının sıcaklığı on dereceden on bir dereceye eğer çıktıysa, yani bir derecelik bir artışta buranın şu ibrenin en üstü çok küçük bir artış yaparsa ben bunu okuyamayabilirim. Belki hissetmeyebilirim. O zaman ne oldu? Hassasiyet azaldı. Ama bu on dereceden on bir dereceye, yani dışarının havası on bir dereceye çıktığında, tabii bu termometrenin içindeki hazne de bir derece arttığında burası diyelim ki bir santim artıyorsa, o zaman ben çok rahat bir şekilde bunu okuyabilirim. Demek ki, e, genleşme katsayısının büyük olması bu anlama geliyor ve duyarlılığı arttırıyor arkadaşlar. Termometrenin haznesi geniş olmalı. Ne kadar geniş olursa genleşme o kadar fazla olacaktır. Buna genleşme konusunda ayrıntıya gireceğiz. Termometrede üzerindeki bölme sayısı fazla olmalıdır. Yani şu aradaki bölmeler ne kadar fazlaysa benim okuma netliğim de o kadar fazla olacaktır arkadaşlar.
Termometre dönüşümlerine gelelim şimdi arkadaşlar. Günümüzde yaygın olarak üç tane termometre kullanılıyor. Bunlar dışında da farklı termometreler tanımlanabiliyor. Termometreler arasındaki ilişki oran orantı ile hesaplanıyor arkadaşlar. Bakın en çok kullandıklarımız Celsius, Kelvin, Fahrenheit ve herhangi bir X termometresi, Y termometresi kullanabiliriz. Termometreler derecelerini arkadaşlar suyun donma noktası ve kaynama noktasına göre ayarlar. Yani Celsius, yani bizim en çok güncel kullandığımız termometre, suyun donma derecesini sıfır, kaynama derecesini yüz derece olarak almıştır. E, sıfır derece Kelvin'de iki yüz yetmiş üç dereceye karşılık gelir arkadaşlar. Hatta Kelvin'in hatırlarsanız şöyle anlatmıştık. Kelvin'in gerçek, hani mutlak sıfır dediğimiz noktası şurası olsun. sıfır Kelvin anlamına getirelim arkadaşlar. Buraya indiğimizde santigrat derecede, yani Celsius'ta eksi iki yüz yetmiş üç dereceye karşılık geliyordu. Şimdi biz herhangi bir Celsius'taki şuradaki bir C santigrat derece kaç Kelvin'dir sorusunun cevabını bulmak istersek, ben şöyle bir kodlama yapıyorum. Kısa kenar bölü uzun kenarların oranı eşittir. Bakın kısa kenar bizim için burada C eksi sıfırdır. Celsius'tan bahsediyorum. Bölü uzun kenarda yüz eksi sıfırdır. Eşittir diyorum. Buradaki kısa kenar bakın K eksi iki yüz yetmiş üç bölü uzun kenarda üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üçtür arkadaşlar. Bu arada benim yazdıklarım var burada, evet. üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üçtür. Bu da eşittir. Mesela Fahrenheit'a gelelim. Bunun kısa kenarı F eksi otuz iki bölü uzun kenarda iki yüz on iki eksi otuz iki. Şimdi bu değerleri iki yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş üç, otuz iki, iki yüz on iki, bu değerleri arkadaşlar genellikle Celsius ve Kelvin için bilinen değerlerdir. Ama diğer şeyler için, diğer termometreler için sorularda bunlar verilecektir. Yani ben işte şu iki yüz on ikiyi, otuz ikiyi, şunu bunu ezberlemek zorunda mıyım derseniz zorunda değilsiniz. Bunlar bizlere soru olarak verilecek. Bunların sorularını, problemlerini daha sonra sizlere çözeceğim. Evet, gördüğünüz gibi burada formülü de açıklamış oldu. Fahrenheit termometresinde bir nokta sekiz Fahrenheit artış Celsius termometresindeki bir derece artışa, Kelvin termometresi de bir Kelvinlik artışa karşılık gelir. Bu da neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Ee,